Çerkezköy Devlet Hastanesi böbrek taşı kırma cihazını Çerkezköy vatandaşlarının hizmetine sundu.
Ben Doktor Gökhan Özdemir, Çerkezköy Devlet Hastanesi başhekimi olarak çalışmaktayım. ESWL yani taş kırma ünitemiz Çerkezköy Devlet Hastanesi'ne kazandırdığımız hizmetlerin en yenisidir. Bu yüksek enerjili şok dalgalarıyla taşları kırarak hastanın daha kolay düşürmesini amaçlamaktadır. Üroloji uzmanlarımız tarafından seçilmiş belli hasta gruplarında etkili bir tedavi metodudur. Tedavi metodumuz daha öncesinde Çorlu, Tekirdağ Şehir Hastanesi gibi hastanelerde verilmektedir. Bugünden itibaren Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde bu hizmetimiz vatandaşımıza sunulmaktadır.
Alper Cihat Erdal, üroloji uzmanıyım. Yaklaşık 5 yıldır Çerkezköy Devlet Hastanesi'nde çalışmaktayım. Yeni açılan ESWL kliniğimizde böbrek ve proksimal üreter taşlarında bir tedavi seçeneği olarak biz bunu hastalarımıza sunmaktayız. Gördüğünüz gibi seansımızla birlikte hastalara haftalık olarak bir 3 seansla birlikte toplamda 3 seans bir tedavi uygulayacağız. Bu tedavi yöntemiyle birlikte böbrek ve idrar yollarındaki taşlara ses dalgaları dediğimiz şok dalgalarını uygulayarak taşı kırmayla doğal yöntemlerle birlikte atmalarını sağlamaktayız.
Doktor Abdullah Feyyaz Ural, üroloji uzmanıyım. Yaklaşık 2,5 yıldır Çerkezköy'de hizmet vermekteyiz. Bu cihazla birlikte bölgemizde ve hastanemizdeki büyük bir eksikliğin giderildiğini düşünmekteyiz. Bölgemize ve vatandaşlarımıza hayırlı olsun.